Selamlar. Bugün sizlere wcoin ile ilgili yaşanan güncellemeden bahsetmek istiyorum. Topluluk sayfalarında yayınlamış oldukları bildirgeye göre arkadaşlar cüzdan bağlama özellikleri gelmiş ve yalnızca airdrop'u bağlı cüzdanları yani onaylı hesapları yapacaklarını belirtmişler. Bunu sizinle beraber yapmak istedim. İlgili yazı burada yazıyor. Gördüğünüz gibi hesabınızı onaylamanız gerektiğine dair wcoin adındaki bu airdrop'un yapılacağını belirtmişler. Cüzdan bağlama işlemlerinin hazır olduğuna dair. Hemen arkadaşlar uygulamaya bir giriş yapıp sizle beraber bağlama işlemini sağlayalım. Play dedik. Gördüğünüz gibi cüzdan bağlantısı aktif demiş. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Geçenlerde bir videosunu çekmiştim ama biraz hızlı çektim. E, hemen şu Rune görevinden de bahsetmek istiyorum. Yaklaşık iki buçuk milyon tane wcoin kazanabileceğiniz bir görev. Arkadaşlar bunun için önce şuradaki Boost sekmesini tıklıyorsunuz. Şurada V-Skins var. Gördüğünüz gibi temaların bulunduğu. En alta doğru iniyorsunuz. Şurada Rune adında yaklaşık beş yüz bin e, wcoin karşılığında bu rune'u alıyorsunuz. Bunu aldıktan sonrasında karşınıza onayla vesaire diye bir seçenek çıkıyor. Bunu seçtikten sonrasında. Bu işlemleri yaptıktan sonrasında size görev veriyor. dört tane rune şeklini bulmanız gerekiyor. Bunun için de ana sayfaya geri döndüğünüzde bir tanesi şu ayarlar sekmesinin buralarda oluyor. Buradan geri döndükten sonrasında bir tanesi şu stats'ın buralarda oluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Diğeri de task'in içerisinde şurada completed var, yani tamamlanan görevler. Buralarda bir yerde oluyor. Dördüncüsü de yanlış hatırlamıyorsam mates yani arkadaşlar sayfasının içerisinde oluyordu. Siz de yine isterseniz yapmadıysanız oradan o görevi de tamamlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada görevin isminde e, üstünde dediğim gibi bir bildirim var. Buradan tıklayarak veya direkt buradan cüzdanı tıklayarak bağlayabiliriz. Görevden gidelim biz. Gördüğünüz gibi Connect Wallet yani cüzdanı bağla diyor. Tıkladım. Gördüğünüz gibi şu anda blockchain seçimini ve wcoin airdrop'unun yapılacağını belirtmişler. Şu anda hangi blockchain üzerinden çıkacağı belli değil arkadaşlar. Oyunda ilk başlarda da zaten bize seçim şansı bırakmışlardı. Ben Solana'dan yana oyumu kullanmıştım. Cüzdanını bağla diyoruz. Telegram cüzdanımı bağlamak istiyorum. İsterseniz Tonkeeper veya farklı bir cüzdanı da bağlayabilirsiniz. Cüzdanı bağlayın dedik. Bağlama işlemi sağlandı. Yine uygulamaya dönmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu görevi yaptığım için bile bana yüz bin tane verdi. Bağlantımız yapıldı. Cüzdan bağlantı adresini gösteriyor. Yakın zamanda blockchain seçimi yapılacak. Yani hangi ağda çıkacağına dair. Ondan sonrasında wcoin airdrop yapılıp daha sonrasında da borsa listelemesi yapılacak. Bu güzel bir yol haritası arkadaşlar. Bazıları listelemeleri yapıldıktan sonrasında airdrop yapacağını söylüyor ama bu önce bize airdrop verecek, sonrasında listeleme yapacaklar. Şu anda geri dedikten sonrasında benim burada beş milyon tane bakiyem var. Ve benim stake sayfasında da arkadaşlar gördüğünüz gibi üç gün sonrası bitecek. on iki milyon yatırmıştım. on dört milyon olarak geri alacağım.
Yakın zamanda çıkacak görünüyor. Hala katılmadıysanız ben yorumlara ilgili linki koyacağım. Mevcut görevleri yaparak bile milyonlarca siz de kazanabilirsiniz. Ee, sizin de eğer öğrendiğiniz bir bilgi olursa yorumlarda buluşalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.